Bizim gibi hakikat ve ahiret kardeşlerin ihtilafı zaman ve mekan, zaman ayrılığı ve mekan ayrılığı sohbetlerine ve ünsiyetlerine bir mani teşkil etmez. Biri şarkta, biri garpta, biri mazide, biri müstakbelde, biri dünyada, biri ahirette olsa da beraber sayılabilirler ve sohbet edebilirler. Demek ki biz birbirimizin iman kardeşiysek, çok güçlü bir bağla olan o iman bağıyla birbirimize bağlanmışsak ve birbirimizin hakikat kardeşi olmuşsak, mesela şimdi bu iki abimiz yan yana duruyor. Belki ismen tanışmıyor. Belki birbirinin adını bilmiyor ama birbirine kalbi bir muhabbetle, alakayla sarılıp kucaklaşabiliyor. Dışarıdan birisi gelse, Muzaffer abiyle Burak abinin arasındaki samimiyeti görse der ki bunlar herhalde çok önceden tanışıyorlar. Değil mi? otuz senelik arkadaşı der. Ama evvelden bir tanışıklığı olmayan bu insanların geldiklerinde, içeri girdiklerinde kucaklaşabilmeleri, en kalbi duygularla birbirlerine sarılabilmeleri, aralarında hiçbir ticari bağ olmamasına rağmen, ondan sonra hiçbir çıkar ve menfaat olmamasına rağmen en samimi ve en kalbi duygularla henüz daha adını sorma fırsatı bulamamışken sarılıyor olabilmesi, birbirine dua ediyor olması neyin göstergesi? Ahiret kardeşi olduğunun göstergesi ve onu harekete geçiren, tatbikata geçiren gücün iman gücü olduğunun bir göstergesi.